Merhaba sevgili Oyungezerler. Bugün burada niye toplandık? Oyungezer'in yüzün sayısı çıktı çıkıyor. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde çıkmış. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde satın almış bile olabilirsiniz. Sevgili Işık yine arkamızda, bizi yalnız bırakmadan yanıp sönmeye devam ediyor.
El salla.
<laughs> Yanımda Ömer Akdağ var. Bugün Play Store'dan bahsedeceğiz. Playstore sayesinde sizlere verebildiğimiz güzel bir hediyeden bahsedeceğiz.
Evet, tam olarak on iki tane Triple A oyunda geçerli olan yüzde yirmi indirim kodu veriyoruz derginizle beraber.
Bu kodu nasıl kullanacaksınız? Öncelikle onu bir öğrenelim. Playstore kodunu nasıl kullanırsınız? Öncelikle Oyungezer'in yüzüncü sayısını edinmeniz gerekiyor. Edindiniz mi? Tebrikler! Ardından derginizin üçüncü sayfasını açıyorsunuz. üçüncü sayfasındaki kodu oyungezer nokta com nokta tr slash yüz adresine giriyorsunuz ve Playstore indirim kodunuzu elde ediyorsunuz. Sonrasında playstore nokta com adresini ziyaret edin ve giriş yapın. Eğer üyeliğiniz yoksa üyelik oluşturun. Sohbetimizde adı geçen oyunlardan istediğinizin sayfasına giderek sağ tarafta bulunan hemen satın al butonuna tıklayın. Açılacak olan sayfanın orta kısmında bulunan indirim kodu alanına kodunuzu girin ve tamam butonuna tıklayın. Böylece yüzde yirmi oranındaki indiriminiz gerçekleşmiş olacak. Böylece yüzde yirmi oranındaki indiriminiz gerçekleşmiş olacak. Öğrendiniz mi? Öğrenmişler bence. Öncelikle oyunlardan bahsedelim. Bak orada gördüm, not almışsın, hiç kapatma. Böyle yapıyor.
Evet evet.
Gördüm dedikçe kapatıyor.
Sen kullanma, ben kullanacağım. <laughs> Hem çıkmış hem çıkacak ön siparişte olan oyunlar var çeşitli. Sayayım sırayla. FIFA on altı, G T A beş, Assassin's Creed Syndicate, Far Cry Primal, Mirror's Edge Catalyst, Plants versus. Zombies Garden Warfare iki, Need for Speed, Metal Gear Solid beş The Phantom Pain, Star Wars Battlefront, Anno iki bin iki yüz beş, yirmi iki sıfır beş mi okunuyor yoksa? Neyse.
iki bin iki yüz beş benim için yeterli.
Peki Mortal Kombat X, Street Fighter beş.
on bir oldu lan, ben yanlış mı saydım?
Bakayım.
Bir yerde atlamışım.
Yok be ya, on iki oldu.
<laughs> O zaman ben nerede atladım? Bunun cevabını verene yüzde yirmi de benden. Yok yok, benden kork.
En iyisi ilkokula geri gönderiyoruz.
Yok. <laughs> Arada bir, bir yanlışlık yaptım.
Çarpım tablosu vesaire.
Nerede yaptım biliyorum da bakalım siz kaçırdınız mı diye merak ettim yani.
Denemek için sırf.
E, hepsi güzel oyunlar, hepsi sağlam oyunlar, hepsi iyi oyunlar. Ee, oyunlardan şöyle bir kabaca bahsederiz ama zaten pek çok kez konuştuk yani.
Evet evet.
FIFA on altı malumunuz. <laughs> Daha kaç kere konuşmam lazım üzerine. Hala konuşuyorum, hala konuşuyorum üzerine yani.
En son oynadığımızda ben seni yenmiştim, hatırlatırım.
Hiç hatırlamıyorum be.
Ya işte insan böyle kötü kötü anıları siliyor.
Ne bileyim yirmi... Hayır, kötü anılar değil, yirmi maç yaptık, on dokuzunu kazanmışım, birini kaybetmişim, hatırlamıyorum yani.
Ya sonuncuyu ben kazandım kısacası.
<laughs> Olabilir, eskaza olabilir, öyle bir şey olabilir yani. Bu arada G I S'teyiz. Siz bu videoyu seyrettiğinizde G I S'te olabiliriz bir ihtimal. Eğer G I S'teysek hala ben de orada olabilirim bir ihtimal. <laughs> Bu kadar ihtimallerle denk gelirsek bir el FIFA atabiliriz sizlerle. O da ihtimal.
Aynen. Oyun Gezer standına bekleriz kısacası.
Ee, G T A... Aynen, Oyungezer standına bekleriz.
Ben de atabilirsiniz isterseniz.
Ömer atabilirsiniz isterseniz ama niye istiyorsunuz?
Niye istiyorsunuz ya, değil mi?
Yani niye isteyeceksiniz? Playstore nedir öncelikle? Yani Playstore ilk defa duyan izleyicimiz varsa, gerçi hani oyuncu olan herkesin az, az çok duyduğu bir isim, hatta kullandığı bir platform ama dijital oyun satın al-, alabildiğimiz bir platform.
Evet. Hı hı. Aynen öyle. Oyun satın alabildiğiniz ve Aldığınız kodları Steam, Origin, Uplay'de kullandığınız bir platform.
Yerel bir yapı.
Aynen öyle. Çeşitli avantajları var Playstore kullanmanın. Atıyorum kimi oyunlar gerçekten avantajlı fiyatla satın alınabiliyor.
Evet, yani Steam'e göre daha uygun fiyatlardan çıkan pek çok oyun var aslında.
Tabii tabii. Yani atıyorum Origin oyunlarının çoğu zaten Origin'den daha uygun fiyata geliyor.
Maşallah. <laughs>
Çok fazla indirim oluyor. Ne bileyim, çok acayip fiyatlara düşen oyunlar oluyor. Onları takip etmek her zaman faydalı bir şey.
Özellikle e, tatil dönemlerinde çok güzel indirimler oluyor. Sömestr indirimleri oluyor, işte yılbaşına özel indirimleri oluyor, işte hol tatil sezonuna özel indirimleri oluyor.
Aynen.
<laughs> E, yani bayağı e, indirim açısından da takipte kalmanız gereken bir platform kendisi. Bence en büyük güzel taraflardan bir tanesi taksitlendirme seçeneklerinin olması.
Tabii ki tabii ki Playstore'un en çok öne çıkan özelliklerinden bir tanesi, eğer Türk Telekom internet kullanıcısıysanız faturanıza yansıtabiliyorsunuz oyunu.
Evet.
O şekilde bir ödeme yöntemi var. Tabii yine kredi kartıyla vesaire de ödeyebiliyorsunuz ama eğer faturaya yansıtırsanız on iki taksite kadar taksit yaptırabiliyorsunuz peşin fiyatına.
Peki Peki kredi kartı kullanmayan izleyicilerimiz için soruyorum bu soruyu. Kredi kartı kullanmamıza gerek var mı faturamıza yansıtmak istersek?
Yo, hayır.
Direkt e, Türk Telekom abonelik hizmetimiz, abonelik no'muzu girerek e, faturamıza yansıtabiliyoruz.
Tabii. Aynen.
Yani hani benim kartım yok ama dijital platformdan alışveriş yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim derseniz böyle bir e, size çözüm de sunabiliyor Playstore.
Evet evet. Yani şahsen ben kredi kartı kullanmayı çok sevmeyen bir insanım zaten. Peşin bile alacaksam şeye, faturaya yansıtmayı tercih ediyorum.
Peki bu on iki oyundan bir tanesini seçip onda indirim kodunuzu kullanabilirsiniz. Sana soruyorum, hangi oyunu tercih edersin?
Hı hı.
Sana da bir tane yüzüncü sayısı gelecek. Dergide çalışıyorsun. <laughs> Yani elbet masana bir tane bırakacaklar o dergiden yani.
Abi zor sordun ya.
Vallahi FIFA on altı var bende ama P C'de de oynayacağım yakında. Bilmiyorum, belki onu da kullanabilirim. G T A beşim var çok şükür.
Ben sanırım Street Fighter'da kullanırdım ya.
Syndicate oynadım. Street Fighter'da kullanırdım.
Merak ediyorum yani.
Kullanır mısın, kullanacak mısın?
Bakacağız ya, o anki ruhani durumuma bağlı olarak Syndicate falan da olabilir yani.
Ee, benim tercihim de büyük ihtimalle, bak kararsızlıkta şu an yükseklere çıkmaya başladım.
Bak Plants versus. Zombies var.
<laughs> Plants versus. Zombies'te kullanmam da Mirror's Edge'de kullanabilirim ben de ya.
Ha, o da mantıklı.
Mirror's Edge'de kullanabilirim yani. Diğer Far Cry Primal'ı çok beklemiyorum da Mirror's Edge Catalyst orada gözüme çarptı.
<laughs> Evet, az önce bayağı bir Far Cry'la ilgili konuştuk arkadaşlar.
<laughs> Evet, çok beklemediğim bir yapım.
Çok beklemiyor.
O videoyu da seyredebilirsiniz buradan. Efendim o zaman açıklama kısmına bakarak Oyungezer'in yüz sayısı ile ilgili önemli detayları görebileceğiniz sayfamıza ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularla ilgili. Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın dostum.
Bunu niye bu kadar vurgulayarak söyledim peki?
Bunu Amerikan e, filmlerinde kim söylemek istedim? Hanım Kendine iyi bak dostum.
Dostum kendine iyi bak. Yeah.
Sen evet adamım, kendine iyi bak, lanet olsun.
Yo.
Lanet olsun derken öyle değil yani. Hani anladın sen.
Genel olarak bir lanet olsun kalıbını kullanmak istedi sanırım arkadaşımız.
Genel olarak yani. Aynen. Aynen onu istedim yani. Öptüm. Bye. My man.
Yüz, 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 yüz.
A- a- anlamını yitirdi değil mi bir yerden sonra böyle yüz, yüz.
Yüz.
Yüz mu diyor?
Tamam. Teşekkür ederim. Bir dinleyelim bakalım.
<laughs> Muse, Muse.